Ha. Anne şurada satılıyor bak.
Nazar değdirdiniz ya.
Aa, ben yiyeceğim.
İkiniz bunu yiyin.
Ay, ben bunu yiyeceğim.
Tamam, çişin var mı? Tuvalete giden mi?
Yok.
Yok mu? Gidelim hadi, vardır çişin, gel. Ben bölüveremeyeceksen dur.
Hele bu arkadaş
Gel.
Ben akşamdan beri buradayım ben, sen çadıra geliyor musun?
Bir tane.
Kaç kere geldin, bomboş çadır.
Akşam
Ben orta küsünü sen başka yerde mi duruyorsun çadır varken?
Nasıl başka yerde duruyorsun? İşte çadıra geliyor.
Hoş
geldin.
Biz geleli kaç saat oldu, yoksunuz. Siz de hoş geldiniz.
Ha, bizim kızlar mı?
Mendil bile var.
Nasıl oynuyorlar bak.
Mendil bile var. Vay vay vay, ne zaman geldin sen?
Ama mendil bile var.
Kız bizi buraya oturtturdun, nereye gidiyorsun?
Aa, ıslak peçete de var.
Tuvalete diye Gelmiyor.
Her şey var. Bıçak var, çatal var.